Yeniçağ YouTube kanalına hoş geldiniz. on sekiz Şubat iki bin yirmi altı Çarşamba günündeyiz. Haftanın üçüncü gününde sizlerle yeniden bir aradayız. Haber merkezimiz tarafından özenle hazırlamış olduğumuz gazetemizde öne çıkan haber başlıklarını aktaracağız ve ayrıntılarını sizlerle paylaşacağız. Gazetemiz bugün yine çarpıcı bir ekonomi başlıkla, e, herkese merhaba dedi ve doğrudan soframızı ilgilendiren bir haberi bugünkü manşetimizde görüyoruz. Gıda zamları iftar sofrasına çöktü. Maaşlara yapılan zamlar, gıdaya yapılan zamlara yetişemedi. Etin tadını unutan, peynir ve zeytin almakta zorlanan dar gelirli iftar sofrasında kısıntıya gitmek zorunda kalacak. Başlığımız ve spotumuz bu şekilde. Bu haberin, e, kaynakçası da, e, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Süleyman Bülbül'ün bir araştırması. Araştırmada bir sene içerisinde fiyatların nereden geldiğiyle ilgili bir çalışma yapılmış ve size bu yapılan çalışmadan birkaç örnek vermek istiyorum. Örneğin iki yüz elli gramlık pide, e, geçtiğimiz yıl yirmi lirayken bu sene yirmi beş liradan satılacak. beş litrelik ayçiçek yağı üç yüz altmış dokuz lirayken bugün aynı yağ beş yüz liradan satılıyor. otuzlu yumurta yüz yirmi yedi lirayken aynı yumurta bugün yüz altmış dokuz buçuk lira. bir kilogram piliç baget yetmiş lirayken bugün yüz kırk liralık bir rakama ulaşmış durumda. Dengesiz, gördüğünüz gibi okumuş olduğum her, e, ifade, her fiyat skalası arasında ciddi anlamda bir dengesizlik var. E, bu da piyasanın ne kadar, e, birbirinden bağımsız, tamamen çıkar odaklı hareket ettiğinin de bir sinyali. Haberlerimizden bugün ekonomi başlıklı haberlerimiz daha fazla. O yüzden, e, konut fiyatları ile ilgili bir durum var. Açıklanan Ocak ayı konut fiyatları endeksinde konut fiyatları bir yılın zirvesine çıktı. Ee, Ocak ayında bir önceki aya göre yüzde üç nokta yedi oranında artarak iki yüz on bir virgül sekiz seviyesine yükseldi. Böylece konut fiyatlarında bir yıldaki en yüksek seviye gerçekleşmiş oldu. Rakamlar elbette ki aynı zamanda alım gücümüzün e, konumuyla da alakalı. Bu endekslerin artması işte, e, kiralık, e, evlerden tutun, e, evlerin satışına kadar, e, sıfır evlerin satışına kadar bütün, e, her şeyi belirliyor. Bu, bu, e, bölgesel olarak hesaplanmış. İstanbul'da yüzde üç nokta dokuz iken Ankara'da yüzde üç buçuk, İzmir'de de yüzde dört nokta yedi oranında fiyatlar değişmiş. Bir sonraki ekonomi başlıklı haberimizde de kayıtlı istihdamda dört ayda beş yüz yetmiş dört bin kayıp haberi. Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı'nın Sosyal Güvenlik Kurumu verilerine dayalı istihdam izleme bültenine göre çıkartılan bir veri. E, verilerde de Kasım iki bin yirmi beşte toplam sigortalı çalışan sayısı aylık bazda yetmiş dokuz bin yedi yüz seksen iki azalarak yirmi beş milyon dokuz yüz otuz altı bine düştü. E, ciddi anlamda bir kayıp söz konusu, e, giderek e, kapanan iş yerleri, işsiz kalan e, insanlar ve yeni iş bulmakta zorlanan e, pek çok insan işsizlik maaşının da, e, işsizlik fonunun da yetersiz kaldığını da e, belirtmek isterim. Bugün açıklanan e, TÜİK rakamları var, TÜİK işsizlik rakamları var. Birazdan sizlerle güncel bilgilerde onları da paylaşacağım. Efendim, TÜİK'in açıkladığı, dün açıklamış olduğu bir yaşam memnuniyeti araştırması var. Yaşam memnuniyeti araştırması iki bin yirmi beş yılını kapsıyor ve bu sonuçlara göre de Türkiye'deki en büyük sorun hayat pahalılığı. Bunu zaten hem sokakta hem alışverişte hem hayatın her alanında iliklerimize kadar hissediyoruz. Vatandaş artık nefes alabilecek durumda değil. Sene başında yapılan emekli maaş zam oranlarıyla asgari ücrete yapılan zam oranları alım gücümüzü iyice düşürdü. E, Bu da ciddi olarak hayat pahalılığı olarak e, önümüze geliyor. E, Bu önümüzdeki iki bin yirmi altı içerisinde de durum bundan farklı olmayacak. Ramazan ayında da gıda fiyatlarının artarak devam edeceği, ülkede yaşanan doğal afetler ve e, aradaki komisyoncular yüzünden artan fiyatları sürekli e, güncellenerek devam ediyor. Vatandaş sofrasına yiyecek, gıda götürmekte zorlanıyor. E, C H P Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut'un bir e, çalışması var. iki yüz T L'lik banknotun alım gücünün tedavüle girdiği iki bin dokuz yılından bu yana giderek düştüğüne dikkat çekiyor. iki yüz T L adeta pul pul oldu ifadesini kullanıyor. Yani bu çalışma aslında, yani tüm bu göstergeler gazetenin e, ortaya koyduğu enflasyon ve ekonomi haberleri, enflasyon sonuçları e, yaşamımızın tamamen e, içinde. E, bu da bunun net olarak göstergesinden biri. iki bin dokuz yılında yüz otuz bir dolara karşılık gelen iki yüz T L bugün yalnızca dört nokta elli yedi dolar satın alabiliyor. iki yüz T L ile on yedi yıl önce üç adet çeyrek altın alınırken bugün yalnızca sıfır virgül sıfır on altı gram çeyrek altın alınıyor. Paranın e, yaklaşık olarak yirmi yıl içerisinde gelmiş olduğu noktayı gösteren en çarpıcı örneklerden biri. E, bir diğer haberimizde de Osmaniye'de aylıklarına yapılan zamların yetersizliği nedeniyle hükümeti protesto eden emeklilerden tabutlu eylem. Osmaniye'de emekliler aylıklarına yapılan zamların yetersizliği nedeniyle hükümeti protesto etti. Sırtında emekliyi ölmeden tabuta koydular yazılı kartondan bir tabut taşıdı protestocu emekliler. Yürüyüş yaptılar ee, ve öncü olarak bu eylemin gerçekleşmesini sağlayan Dev Emekli Sen Osmaniye Şubesi Başkanı Metin Onat da emeklilerden sefalet ücretiyle barınması, beslenmesi, ısınması ve insanca yaşaması bekleniyor.
E, bu bilinçli olarak ülkeyi yönetenlerce yapılan sistematik bir yoksullaştırma ve yoksulluğu yönetme politikasıdır ifadelerini kullandı. Ee, C H P Kadın Kolları Genel Başkanı Asu Kaya ve beraberindeki heyet, Türk Medeni Kanunu'nun kabulünün yüzüncü yılı dolayısıyla Anıtkabir'i ziyaret etti. Ee, Kaya Anıtkabir özel defterine Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı kadınların yüzyılı olacaktır cümlelerini yazdı. Ee, açıklamasında, Kaya'nın açıklamasında şunlar da var. Ee, Atatürk devrimleriyle başlayan e, erkek kadın eşitliğiyle e, vurgusu bugün geldiğimiz noktada kadının her alanda, istihdamda, e, eğitimde ve pek çok alanda e, dengeli bir şekilde, eşit bir şekilde e, edinmiş olduğu haklar var. Bu hakların başlangıç noktası tabii ki ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Bugün e, Atatürk'e en çok sahip çıkması gereken kadınlar ve bu kadınlar da bugün Atatürk'e, e, Gazi Paşa'ya şükranlarını sunmak üzere Anıtkabir, Anıtkabir'de ziyarette bulundular. Yasa dışı bahis operasyonu. Yasa dışı bahis operasyonunda dün bazı gelişmeler oldu. Bir futbol kulübüne el konuldu. sekiz gözaltı kararı alındı. Ee, Diyarbakır Spor e, ve Tuzla Spor Kulübü eski yöneticilerinin yasa dışı bir bahis sitesini kurdukları ve yönettikleri ortaya çıktı. Ve bu bağlamda ilk etapta Diyarbakır Spor'a el konuldu. E, Tuzla Spor Kulübü ile de ilgili araştırmalar devam ediyor. Bu e, yapılan dalganın e, muhtemelen altıncı ya da yedinci e, seviyesi olacak. E, bu süre içerisinde çok fazla futbolla ilişkili insan e, yasa dışı bahis yüzünden e, gözaltına alındı. Haklarında e, açıklamalar yapıldı. Buna futbolcular da dahil, şu an içeride olan futbolcular da söz konusu. Ve geldik Ramazan ayına. Bugün ilk gün ve ilk teravih, ilk sahur e, gerçekleşecek ve Yeniçağ Gazetesi de bugünden itibaren bir Ramazan sayfası hazırlıyor. Müslümanlar için kutsal olan bu ay boyunca da her gün tam sayfa Ramazan rehberi Yeni Çağ'da olacak. Günün takip ettiğimiz diğer gelişmeleri var. Yani dünden bugüne e, sirayet eden ve bugün e, yeni gelişmeler var. Onları da hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak dünden aktaracaklarım. E, İran ile A B D arasında e, ikinci tur müzakereleri kapsamında Cenevre'de gerçekleştirilen bir görüşme oldu. Bu tamamlandı ve bu tamamlanan e, çalışmanın sonucunda her iki ülkenin Dışişleri Bakanı da açıklama yaptı. E, olumlu ilerleyen bir süreç olduğundan bahsedildi. Her ne kadar Amerika tarafı e, Trump'ın e, belirlemiş olduğu kırmızı çizgilerin e, konuşulamadığını, o noktaya gelemediğini söylese de her iki taraftan da e, görüşmelerin olumlu ilerlediğiyle ilgili bir e, açıklama yapıldı. Bu önemli. En azından bölgemizde yeni bir savaş istemiyoruz. Uzun zamandır Orta Doğu'da zaten e, bir türlü ön arkası kesilmeyen bir sürü savaş yaşanıyor yıllardır. E, buna en azından e, dünya gözüyle doğrudan e, şahit oluyoruz. E, yeniden planlamalar, yeniden e, yönetimler oluşturmalar, işgaller, savaşlar vesaire. Yani yaşayan e, halk için de çok büyük bir sorun. Ülke kimliğini korumakta da, ülke politikasını oluşturmakta da çok ciddi bir e, sorun olduğunu söyleyebiliriz. Bu bağlamda A B D ve İran arasında çıkacak iki, e, bir savaşın bölgede kimseye faydası olmayacak e, ve bu ciddi bir sorun ya, e, yaratacak. E, bugün de yine Cenevre'de bir başka e, görüşme oldu. Bu sefer de Ukrayna ve Rusya arasındaki e, görüşmelerde, müzakerelerde A B D aracılık ediyor ve bugün yine bir başka e, e, görüşmenin e, bir sonraki ayağı Cenevre'de yapıldı. Ama e, burada da çok da fazla e, olumlu, yani İran ve A B D'nin aksine çok da olumlu bir sonuç çıkmadı. Çünkü e, Rusya toprak istiyor, e, Ukrayna'da topraklarını vermek istemiyor. Bu nokta ciddi anlamda toprak bütünlüğüyle ilgili bir tartışma, e, ciddi anlamda iki ülke arasında e, tartışma konusu, anlaşmanın olmaması yönünde e, ciddi bir sorun yaratıyor. E, ve bu, tabii ki bu görüşmeler devam edecek. E, bu, bunları da biz e, gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağız. Diğer yandan e, yurdu etkisi altına alan Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son hava tahmini, e, son hava durumu tahminlerine göre Türkiye genelinde yarından itibaren sekiz ila on derece arası e, sıcaklıklar düşecek. E, yurt genelinde de, de kuvvetli sağanak ve e, fırtına bekleniyor. İstanbul e, bugün bu beklenen kar yağışını hissetti. E, yer yer yüksek kesimlerde, İstanbul'un yüksek kesimlerinde e, kar yağışı ve karla karışık yağmuru hissetmeye başladık. Sabah en azından gazetenin bulunduğu bölgeye gelirken ben doğrudan hem soğuğu hem de e, karla karışık yağmuru e, maruz kaldım. E, bunun devam edeceğini söyleyebiliriz. Yarın özellikle vatandaşları e, düşecek olan bu sıcaklıklara karşı kendilerine önlem almalarını tavsiye ediyoruz. Dün gece e, oynanan e, Devler Ligi'ndeki maçta da e, Galatasaray takımı tem-, Türk temsilcimiz e, Juventus'u beş ikilik bir skorla geçti. Tarihi bir skor. E, bundan dolayı çok gururluyuz. Avrupa'da bir Türk takımının e, Avrupa devi bir takımla e, yapmış olduğu karşılaşmada ezici futboluyla, yani iyi futboluyla e, domine etmesi e, dünya basınında da ciddi anlamda ses getirdi. E, Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Aynı başarıyı yarın oynanacak olan e, UEFA Avrupa Ligi son on altı playoff turu ilk maçında e, Fenerbahçe'ye Nottingham Forest'ı konuk edecek. Aynı başarıyı onlardan bekliyoruz. Samsunspor'da UEFA Konferans Ligi son on altı playoff turu ilk maçında Kuzey Makedonya temsilcisi Shkendija'ya konuk olacak. Her iki takımı da ülke puanına katkıda bulunması en büyük temennimiz. Avrupa'da Türk'ün sesi, Avrupa'da Türk'ün başarısını duyurmak için. Ee, bir diğer, bugünün bir diğer başlığında da terörsüz Türkiye hedefi doğrultusunda e, meclise kurulan bir Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun hazırladığı rapor oldu. Uzun zamandır toplantılar e, ve çeşitli S T K'lar e, ve konunun muhatapları davet edilip komisyon toplantıları gerçekleştiriliyordu. E, ve sonunda en, en sonunda olan oldu ve e, bir rapor hazırlandı. Hatta bu rapor e, ciddi anlamda büyük bir oranda e, oy çokluğuyla da kabul edildi. Artık bu saatten sonra e, atılacak olan adımları e, çok daha yakından takip edeceğiz. Çünkü bu komisyon kararının çıkması bekleniyordu. Çünkü komisyon kararı çıktıktan sonra da işte yapılması gereken yasal düzenlemelerin altyapısını oluşturacak. O yüzden bundan sonra çok daha e, önemli gelişmeleri e, göreceğiz. Uzun bir süredir tartışılan o nokta, terörsüz Türkiye hedefi bugün artık en azından somutlaşmış oldu bir raporla. Ve e, TÜİK bugün işsizlik raporunu açıkladı. TÜİK işsizlik raporunu e, açıklarken bazı verileri kısıtlı verilerle en azından paylaştığını söyleyebiliriz. E, TÜİK'e göre işsiz sayısı iki milyon dokuz yüz on üç bin kişi oldu. Aynı raporun e, bir diğer ayağı olan e, DİSK-AR, yani DİSK araştırma e, raporu geniş tanımlı işsizlik e, noktasında e, şöyle bir rakama ulaştı. E, geniş tanımlı işsizlik e, oranını e, Türkiye İstatistik Kurumu paylaşmıyor. E, ama asıl olan, e, asıl olan açıklamanın bu olması gerekiyor. Geniş tanımlı işsiz sayısı bizim Türkiye'deki reel açıklamamız. E, DİSK-AR'a göre bu rakamda on bir milyon sekiz yüz otuz dört bin kişinin işsiz olduğu yönünde. Yani bu da demektir ki bir diğer başlıkta da altmış altı nokta altı milyon kişinin, yani çalışmaya müsait olan kişinin sadece yirmi iki nokta dokuz milyonunun kayıt altında olduğu da ayrıca açıklandı. Günün öne çıkan başlıkları bu şekilde. Gündemdeki sıcak gelişmeleri aktardığımız günün manşeti de burada sona eriyor. E, gelişmelerin perde arkası ile karşınızda olmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki programda görüşmek üzere.